Sinop Kalesi'ne geldik. Şimdi merdivenlerden çıkacağız.
Sinop Kalesi. Meşhur Sinop Kalesi. Önce şunu yakından alayım. Yakından alayım. Evet. Evet hocanım, devam. Tadilat var. Tadilattan dolayı zor izinle çıkabiliyoruz. Burçlarını, en uç noktasını inceleyeceğiz. Bakacağız. Evet, giriş kapısı, merdivenler. Oho.
Dur buraya.
Her noktaya gidelim.
Acaba buradan gidiş var mı?
Yoksa bile
İniş vardır.
kaleye devam ediyor. Kaleye devam.
Sinop Kalesi'ni gezelim.
Hakikaten bu kaleden dışarıya çıkmak çok zor.
Haydi ben buradan inemeyeceğim.
Var var, merdiven var.
İneceğim.
Sana kim oraya keçi gibi çık dedi? Daha keçinin cinsi var sende de. Oy, merdivene bak. En zirve noktasına gidiyoruz herhalde kalenin. Kaç basamak? Herhalde 100 tane var. Ta bak yukarıya bidonlar. Evet. Kaleye. Buradan bir nefes alalım. Bu tarafa dönelim. Veya sonra gidelim oraya. Daha zirveye yerleşelim. Çıkalım. Nefes alacağım. Oo, burada kafeterya var. Evet. Kalenin üst satığına geldik. Herhalde buradan da gözetleme kuleleri var orada. Oralara çıkacağız sonra. Sanırım. Ha, burada kalenin içinde bir kafeterya. Bir kafeterya.
Nereye çekiyorsun?
Gel. Çıkmışken denize kadar çıkalım. Evet. En üst bayrağın olduğu noktaya kadar geldik. Oo. Oo. İnsanlar karavanımızla şu gördüğünüz yeşil alandaki en son ağacın dibinde kaldı. Burası da bu tarafta liman. Sinop limanı. Şurası da
Turizmcileri çek. Hadi.
evet, tekne yelken kursu alan çocuklarımız.
Ben kalenin film çekerler ya. Bazı filmlerde kaleden koruyorlar. Şu Osmanlı filmleri. Orada zannettim kendimi birdenbire. <laughs> Film çeviriyoruz.
Evet.
Ve aşağıya da inelim.
<laughs> Ama bu kafenin burada açılması bence çok doğru değil.
Sulara. Güzel olmuş.
Hayır.
Yo, bence doğru.
Ya.
Tabii. Şimdi oturup çay kahve içebilirsin.
Çay kafede bak birası var, şeyi var.
Olsun, bira da içebilirsin. Ne olacak? Sen yap.
Bir de bu taraftan kalenin diğer burcuna çıkıyoruz.
Ona ben çıkamam, sen çıkar.
Burada az önce gördüğümüz Sinop'un kale buradan başlıyor. Yani bir bayrak direği burada. Bir de ta karşıya kadar gideceğiz. Surun üstünden karşıya kadar gideceğiz. Bakalım. Tabii en güzel görüntü veren yer gemiler kaçmış. Şimdi yavaş yavaş kaleden iniyoruz. Kaleden. Diğer surları gezeceğiz. Bunlar var. Kalıntılar. Böyle. Hoca hanım yaklaşıyor bana. Malı sahibine verelim. Telefonu sahibine verelim.
Biraz da ben çıkayım diyorsun.
Evet. Şimdi burası akşamcıların muhtemelen bira içtikleri bir yer. Güzel bence. Aşağıda Samsun evleri de görülüyor. Manzara muhteşem. Şurada gökyüzü incelemek için bir yer. Ay, kendimi Türk filmlerinde zannettim. Güzel bir kale. Korunmuş. En güzeli de temiz kalmış. Temiz. İnsanlar nerelerde yaşamışlar? Ta milattan önce yapılmış bu kale. Ne mutlu ki korunmuş. Muhtemelen tadilat görmüş ama bu basamaklar bence o zamandan kalma pek çok. Dik merdivenler. Buradan yine liman görüntüsü. Ali Bey geride kaldı, yaşlı. <laughs>
Merdivenleri çok.
Dikkatle ineceksin. Evet, buralardan kimler yaşamış, kimler kimler. Ok atılmış. Buralardan şehri korumuşlar. Burada şehri korumuş.
Atatürk'ün heykelini oraya almış.
Heykel güzel. Hatam izindeyiz.
Meydan düzenlemesi.
Yani meydan düzenlemesi yapılıyor.
Yukarılar da çok güzel.
Bayağı da güzel. Sinop güzel bir şehir.
Şimdi Sinop'un o ince burun, o yukarıdaki şeyler mi?
Beğendik. Hayır. Onun arkası.
Ha, o şeylerin arkası.
Ama öyle zannediyorum.
Yansıtıcı alıcıları.
Haritaya göre öyle. Kale gezimiz sürüyor.
Milattan önce 300 yıllarında Kimmerler tarafından yapılmış bu kale.
Burayı kapatmışlar. Tamirat var, bakım var dediler ya.
Vay vay, evet. O zaman geri dönüyoruz. Şimdilik videomuzu kapıyoruz. Sonra tekrar açacağız.